Hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Ahmet'le beraber Brawl Stars'ta rank kasacağız. Bir dakika lan, oyun attı.
Rank değil kanka, kupa kasacağız.
Rank kupa aynı şey işte. Detaya takılma. Çift hesaplaşma.
Ama arkadaşlar savaş topunda kapıcı yapacağız. Benim bir görevim var. Görev yapacağız. Bu kadar.
Görev demiş ya, ben de görevlere bakayım.
Hasan o zaman hazır ver, başla.
Dur, görevlerime bakıyorum. Barley search. Search.
Ben bunu alacağım.
Kanka search seçeyim, search. Dur ben search seçeceğim.
Çok güzel, çok güzel, güzel ama yani.
Görevim var oğlum ya. Ben ne
Neyse. Hasan kulübün adını şey yapmış arkadaşlar. Soldiers kulüp yapmış, gelebilirsiniz.
yapayım?
Hadi bismillah.
Ya. Arkadaşlar.
Oha!
Ben nasıl oldum ben?
Yakında yeni gelen Brawl Pass'te Brawl Pass geldikten sonra şey yapacağız. Brawl Pass'imi ben biriktireceğim. Biriktirdikten sonra açacağım. Ne çıkarsa da onunla kasarız. Çıkmazsa da öbür karakterlerimizle oynarız işte. Oo! O vallahi maç çok kolay oluyorsa. Oy! Vallahi maç çok kolay oldu. Oğlum kademelerimiz de yüksek. Botlar da gelmiyor, anlamadım ki.
Kanka ben de anlamadım.
Ender ender ender. Full ender.
Evet, benim bununla görev bitti kanka. Bununla görev bitti benim.
Benim bitmedi. Benim bitmedi. Başla kanka.
Dur oğlum, ben karakter değiştireceğim.
Yani arkadaşlar bu Brawl Pass zaten bende bitti.
Kimi alayım ya? Oy.
50 yapabilirsem.
Hasan ben Pearl'ı alıyorum kanka.
Ne alıyorsun?
Pearl. Hani var ya.
Ha alıyorsan al, o çok güzel karakter.
Şey.
Alabilirsin.
Oğlum bulamıyorum ben, Pearl'ı bulamıyorum. Ben buldum.
Oğlum ben bu aralar Surge'ü hiç oynamıyorum.
Hasan benim evde şarjı yok ama ne yapayım?
Hadi başla. Bu aralar Surge'ü hiç oynayamıyorum ben.
Hasan benim
Ben Pearl'ı o 10 rütbe 12 rütbe yaptıktan sonra salmıştım.
Arkadaşlar
Emre biz maça girdik.
yüzümü görmek isteyenler videoya like atsın. Eğer ki bu video kaç like olsun?
Yok kanka öyle değil, öyle değil. Dur dur böyle değil. Arkadaşlar üçümüzün de yüzünü görmek isterseniz bu videoya eğer tamı tamına 1000 like gelirse herkesin yüzünü gösterir.
Emir Alp'inkini de göstereceğiz. Benimkini de. Arkadaşlar ama Emir Alp'in
ID'mize kadar göstereceğiz arkadaşlar.
komik bir tipi var, haberiniz olsun.
Hele Ahmet.
Evet yani birazcık ben
Ahmet senin tip daha komik ama. <laughs>
Takıma beni alın takıma.
Dur alırız.
benim tipim garip kanka, ben ne yapayım?
Arkadaşlar öbür videoyu Emir Alp'i takıma alacağız. Hatta şimdi alalım ya.
Aynen ya, Emir Alp'e ayıp olmasın.
Dur dur. Aynen ayıp olmasın.
Emir Alp bekle kanka şu
Löps löps löps.
ama küfür etme.
Hadi löps. Kaka vur onu be.
Gel, gel lan buraya.
Helal.
Seni var. Oha canı sıfır.
Tamam tamam vurdum. Lan oğlum. Tik bir şey yap hadi. Abi gol yedik. O bir tane gol atmamız.
Tam gecenin köründe, koca gökyüzünde, elleri ellerimde.
Bir şey yapacağım.
Kanka burada Şeli güzel ya. Benim bir Şeli al. Emir sen Şeli alsana kanka. Şeli güzel burada.
Aa. Neyse. Burada search aslında kötü olsa da benim görevim var.
Evet.
Ben de görev var. Emir Alp istek at.
Ya Emir Alp geleceksin.
Oğlum Batu Aras'tan gel.
Ya geleceği hesabı. Ya şunu atsana Ahmet, yanlışlıkla çağırdım.
Yapma, ben bir kere yaptım.
Bu kimse artık onu da bilmem. Ya Emirhan. Oğlum neden öbür hesaptan gelmedi? Arkadaşlar Emir Alp'in gerçek hesabını göstereyim bak şu.
Emir Alp Şeli güzel, Şeli güzel, Şeli güzel, Şeli al.
İsmi acayip ama karakterleri güzel.
Şeli güzel.
İsmi 12. Emir Alp'in bu hesabı. Emir Alp bu hesabından gelmiyor. Crow falan var. Spike var. Güzel karakter.
Ya Edgar al diyoruz. Lan Şeli alsana çocuk.
Şeyli al şeyli. Ya tam Bibi al bari Bibi. Bibi daha güzel. Ya tamam abi başla. Neyse.
Hasan sesine gelmiyordu. Telefonu kapatsana.
Nasıl gelmiyor oğlum, sallama ya.
Abi yemin ederim telefonu kapat.
Ya hayır hayır.
O zaman nasıl cevap veriyor?
Tamam.
Ya bravo helva geçiyor ya.
What? Vallahi billahi geberteceğim hepinizi ha, yeter lan.
Sesiniz gelmiyor. Alo. Alo.
Arka ha geliyor sesin. Helal be Ahmet.
Ya oğlum ben
Oğlum bak ben neler yapıyorum. Ben neler yapıyorum. Ne yapmamı istiyorsunuz?
Biz de ya biz de bir şeyler yapıyoruz yani kendimizce. Oğlum bir salın çocuğu ya. Gel buraya gel. Senin ağzını.
Hasan telefonu kapatıp
Oğlum belki bir var burası.
Bir git.
beni tekrar arayın.
Herkes de dalmaya başladı.
Ya bir gidin ağzınıza.
Telefonu kapatıp beni tekrar arayın.
Ha, helal lan Emir Alp. Bir zahmet vur.
Ne kapat oğlum, mal mısın?
Ya kapatıyorsan kapat.
Tamam.
Kapat, biz seni aramaya ekleyeceğiz.
Ver.
Kapat kapat, biz seni aramaya ekleyeceğiz, dur. Sen kapat. Helal. Helal lan, oynayın. Hadi. Koş lan.
Alın şu Frank'i.
Hasan Alp
Oğlum topu niye bana atıyorsun? Tak. Ahmet al.
Atma abi pası. Ananı.
Ya Gale bu haritada güzelmiş.
Lan ben de sıkıntı yok. Defans bende arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Öyle.
Ahmet onu vursana şu şeyi. Frank'ı vur ya.
Aa oğlum.
Ama Frank'ı nasıl vuramadın? Ay Frank'ı.
Hayır. Hayır. Vata.
Git lan. Gidin lan kalemizin önüne. Hadi arkadaşım. Atamayacaksın o golü. Git. Atamayacaksınız. O golü attırmayacağız. Hadi bakayım. Son saniye ne?
Hatta galiba şimdi rekoru kırdım arkadaşlar.
Bana bak oğlum, ben hasar rekoru kırdım. Yok hatta aslında benim gerçek hasarım bu kadar değil.
Oo, Hasan rekoru 335 bin. Hazır hazır hazır.
Emrah depe bir seçiyor. Emrah. Bu kapattı mı ya?
Oğlum bak konuşuyorsanız sesinizi duymuyorum.
Malam.
Bir kapatın geri arayın.
Ya tamam. Ahmet kapat, ben arıyorum.
Sen de.
Arkadaşlar bir takım arızalar oldu, bir saniye. Ahmet Emirhan'ı da ekleyek aramaya.
Sen eklesene kanka.
Ekliyorum zaten. Ben ekledim.
Vata. Haklısın ha şu melodiyi.
Tık tık tık. Aldım topu.
O 40
Ha yine geldi.
Emirhan.
Ya Emine helva geç bak döverim seni.
Ya sallıyor ya. Belki geliyor.
Ya Emine kendine.
Ya kolsuz. Yemin ederim kolsuz. Vallahi billahi.
Atsana golü. Hasan sen ne gol?
Dururut. Oğlum zaten çok kolay. Temizledik, gol attık.
İzle abi.
Lan temizledik.
Ya benim telefonda bir şeyler oldu ya.
Ya abart sen de ya.
Dur dur dur.
Böyle iki defa bastır.
Telefon.
Şundan oluyor. Batış mı yapıyor?
Ama Emir Alp acaba sesini mi kapat?
Ah.
Ahmet at o golü. Ahmet at o golü. Ahmet! Lan oğlum o girecek. Abi ya.
Al al. Şu şeylere basa tutma iki defa. Onlar tek tek.
Ben bilmiyorum ki.
Hayır ya. Emir Alp.
Hasan ses geliyor Hasan, okey.
Ha? Kesin sesini kapattı ya. <laughs>
Hayır hayır o değil ya. Benim dedemin telefonu değişik bir şey var. Ona tıklamışım. Sesiniz gelmiyor. Annem açtı. Annem söyledi.
Helal. Hoppa.
Ben ne yaptım orada? İki kişi öldürdüm bir zahmet.
Ama benim kill hasar.
Ben oynayamadım.
Yani benim kill hasar konuşuyor.
Oğlum Godzilla kimde?
Oğlum ben bu aralar Search'le güzel oynuyorum.
Hasan ben şeyimi biriktireyim mi?
Neyine?
Ben şu an şeylerimi biriktiriyorum ha. Anladın ne?
Beyler.
Hasan susun. Hasan sus. Sana süper hediyesi açıyorum, susun.
Ben açmıyorum, biriktirdim.
Allah'ım ne olur bir karakter.
<laughs> Şimdi çıkmıyor. <laughs>
Ay yapalım.
Ya sikeyim lan.
Hadi abi başla. Başla Ahmet hadi.
Hasan aksesuar çık.
Ben
Oğlum bari.
Niye aksesuar?
bugün iyi oynuyorum.
Bu arada güzel. Oha lan.
Vur.
Ha yo, bu YouTuber değil, çakma herhalde.
Bakarız oğlum hesabıma.
Ya niye bakacaksın? Bana ne YouTuber'dan?
Ya senin ben. Bas senin ben tipiniz. Babaannenin balkondaki numarasınız.
<laughs> Emir Alp ne diyorsun oğlum?
Amına kodumun çocuğu bas orospu çocuğu benim.
Oğlum siz adamın balkondaki numarası ne alaka?
Ya hadi küfür ediyorsun da bari anlamlı bir küfür et ya. Emir Alp senin anlam anlayışını. Ay bak.
Bas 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 bas.
Atacak gel lan sana. Güm. Kafalarına kafalarına.
Oğlum biri bir koyuyor millet millet.
Ya.
Ya bir gidin ya.
Ne kaldı?
Abi azıcık kaldı ya.
Ya. Abi yürü git amına koyayım beni bir serbest bırakın ya.
Ya böyle bir salın be. Hasan bence bu gerçek YouTuber bu arada.
Emirhan git. Emirhan. Hadi beyler.
Ay.
Gol yemezsek güzel olur.
Dünya aşka bin. Aşka diyor
Ya sana da hayırdır YouTuber olsun ya.
Dur Hasan dur bekle.
Ahmet ağlat onu, ağlat onu, ağlat. Aa!
Ya Emir Alp beynine ya.
Beyler az önce yere düştüm, şak diye ses çıktı. Ah. Abi Ender ya. Ender deyip duruyor, yeter ya. Ahmet başla bakayım.
Ender mı?
Başla, son bir maç kazanırsak beyler görevim oluyor ve herhalde 50 yapabiliyorum RP'yi. Hadi başlayayım mı bakayım?
Bekle.
Şimdi şarj sırası bende. Kanka ben şarj aletini bozmaya oynayacağım.
Ne diyorsun oğlum ya?
Tamam. Godzilla modu.
Tamam beyler şimdi bak.
Arkadaşlar bu arada biz sadece Brawl Stars videosu çekmeyeceğiz.
Adama her kafa attığımda adamlar korkacak.
İsterseniz Among Us çekebiliriz. Bak Among Us eğlenceli olur. Ondan Roblox çekebiliriz. Roblox oynuyoruz.
Bak oğlum adamları yavaşlattı.
Sen de gel bakayım. Puf puf.
Yıldız gücü var da işe yarıyor.
Kanka 1 ve 3 attım abi.
Hasan pas at. Sen vuruyorsun adamlara.
Search'le ya, sen bir sus ya. Search'le 1 ve 3 attım.
Ben
Sana mı pas?
Dur Hasan.
Oğlum ben ne yapayım? Topu uzaklaştırdım işte.
kanka dur.
Löps.
Dur dur dur.
Birine yakıştı ama.
Ne? Ananı.
Oğlum sen kim? At Hasan onu.
Oo.
Adamda 140 can var ya bir şey falan olsa bro.
Oğlum Surge'ün eline ışın kılıcı geliyor ya, çok güzel oluyor.
Gelin gelin babanıza gelin yavrum.
Ama benim yıldız gücüm harika bu arada. Adamları yavaşlatıyor.
Hadi gol.
Yes.
<laughs>
Hasan yıldız gücü güzel kanka adamları donduruyor.
Güzel senin yıldızın. Benim kill fazla, hasar az. Beyler bir dakika bekleyin mi? Efsanevi alabiliyor mu? Beyler efsaneviyi alamamışım. Byron'a 100 kredi.
Hasan
Kanka ben bu hesabı bayağı...
sen aldın mı onu?
Kanka ben bir Dyna oynayayım mı ya?
Görev yaptım.
Ben Dyna oynayabilir miyim? Hasar vermem lazım. Görev var. Neyse. Arkadaşlar.
Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ve hatta ve hatta bu videoları beğenirseniz Ahmet, ben, Emir ortak bir kanal kuracağız. Söz. Beğenirseniz video like atın. Sayımızı bilelim. Biz de ortak kanal kuracağız. Söz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Videoyu at.